Size şimdi çok komik bir şey anlatacağım. Önceden yaşadığımız bir durumu tekrar yaşıyoruz. Melisa olayını hepiniz duydunuz, gördünüz de. Bu sebepten dolayı bunu bahane olarak gene K-pop'u kapatmaya çalışıyorlar, yasaklamaya çalışıyorlar. Hatta on beş Eylül'de yasaklanacakmış Türkiye'de. Anlamadığım şey, ülkemizde o kadar yasaklanması gereken şeyler varken niye K-pop? Kadınlarımız şiddet görürken, aynı şekilde çocuklar, hayvanlar şiddet görürken, zarar görürken, bunlara çözüm yolu aramamız gerekirken insanların müzik zevkine karışıyoruz. Türkiye'de adalet, özgürlük olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Yani müzik zevkimize de karışıldığına göre. Ama şunu söyleyeyim. on beş Eylül'den sonra kesinlikle K-pop kapanmayacak, yasaklanmayacak da. Buna bir army olarak asla izin vermem, izin vermeyiz de. Sorunlara çözüm bulun. Çözümü olanlara sorunlar değil. Hakkımızı ve özgürlüklerimizi elinizden almanıza izin veremem. Vermeyiz de. Hadi kendi işinize bakın.